Kimse bizi yeteneksiz görmesin yani gençlere imkan tanıdım mı her şey oluyor. Bize de imkan tanıdılar, böyle bir şey ortaya. Yok, vitessiz, fren falan yok, frene gerek yok. Air var. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde okullar kapanmıştı. Ben de çocukluğumdan beri böyle bir bisiklet istiyordum. Sonra işte arkadaşlarla dedi hadi böyle bir bisiklet yapalım. Hatta şu an arkadaşım da öyle bir projesi var, arkadaşım da yapıyor. Onu da yapıyoruz. Çocukluktan beri merak sarmıştım. Ben Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Böyle bir merakım vardı küçüklüğümden beri. Ben de babamın orada imkanlarda böyle bir bisiklet tasarladım. İnsanlar böyle Instagram'da falan yapıyor. Ben de dedim onlardan niye ben de yapamayayım dedim. Ben de böyle bir bisiklet yapmaya karar ver şöyle. Bu ofis koltuklarının indirip kaldırmak için kullanıldığı şey. Mekanizma. Ya indirdiği zaman hareket ediyor da pedal dönmüyor. Böyle telefon konuyor. Böyle arkadan sıkılıyor. Aynen. Buradan müzik falan açıyoruz. Tabii geceleyin açıyoruz. Evet, parka giderken 8-9 kere durduruyorlar. Bilgi falan istiyorlar. Nasıl yaptın? Nasıl böyle bir şey aklına geldi filan. Evet, internet sitelerine koydum. Soranlar oluyor. 1400.